Maalesef.
Kamera olduğunu.
İzleyiciler öğrensinler. Ekranlara getirin arkadaşlar kamera VTR'sini. Şimdi onlar tabii buradan taşındılar. Şu anda Seda ile Yasin şeyde yaşıyorlar.
Sivas'ta.
Sivas merkezde yaşıyorlar. Birazdan muhabir arkadaşım oradan bir kendisini görmek istiyorum birazdan.
Hı hı.
Ve oradan bir yayın gerçekleştireceğiz ama şimdi ben şunu anlamıyorum. Şimdi Yasin de aslında Seda'ya güvenmemiş. Ve eve bazı yerlere güvenlik
Evet.
Evet evet.
kamerası falan taktırmış. Güvenmedi.
Kendi taktı, kendi takıyor.
Yasin takıyor işte.
Kendisi takıyor, evet.
Takıyor. Taceddin mi? Senin oğlun güvenmiyorsa bu kıza niye hem de kamera taktırıyor falan. Neden evlendi?
Evet. Ya bilmiyoruz ki işte
Bilsek.
İşte ne o?
Ya biz etki ve baskı altında olduğunu düşünüyoruz.
biz
Aynen.
Kesinlikle başka bir şey var işin içinde.
bunda baskı var. Bunda bir şey,
Tehdit mi var ya da?
Normal değil.
tehdit var.
Evet.
Tehdit baskı var.
Ya çünkü kamera taktırıyor, güvenmiyor. Çünkü aslında o evinde siz bilmiyorsunuz ama bence o evin...
Evet, evet. Korkuyor, bundan korkuyor. Neden korkuyorsa bilmiyoruz.
Ha, korkuyor.
Korkuyor.
Aslında bu evin de mesela şöyle söyleyeyim, yani Kadir'in evi olduğunu da biliyor bence. Yani onun
Biliyor. Biliyor, biliyor.
Biliyor biliyor. Evet biliyor.
tuttuğunu onu da biliyor. Ya ikinci koca sonra arkasını ama insan tehditle baskı şimdi Kadir'den boşansın diye de ikinci kocasından boşansın diye de Yasin Seda'ya para da veriyor.
Hı hı.
Bunu da
Evet.
Evet.
kabul ediyorlar.
Evet.
Evet, evet.
Yani Yasin bilemiyorum tehdit.
Ne düşünüyor, hani ne yapmaya çalışıyor hiçbir bilgimiz yok.
Gerçekten öyle. Ev sahibi de konuştu. Biz ev sahibiyle de konuştuk. O röportaj da gelsin ekranlara lütfen.
Yer açar mı kalbinde? Soruyorum ona yine derdimle.
Herhalde evin her yerine kamera
Evet, evet. Sonradan Yasin'le tanıştıktan sonra galiba zaten 3 yıldır konuşuyormuş. Kamera taktırdı. Bütün balkonlara, dışarılara, her tarafa kamera taktırdı.
Ama evliliğinde Seda Hanım'ı hani kötü niyetli bir kadın olarak biliyorlar.
Aşağıdaki Gül Hayat söylüyordu. Kapılı taşıttığım günden beri itiraz ediyordu ki sen bunu neden oturttun, benim gelinim var diyordu. Yasin'le işte konuşmaya başladıktan sonra evlilik şeyi olduktan olacağı zaman bu kamerayı takmaya niyetlendi. Evime kapıma kimse gelip gitmiyor gibisine bir delil yaptı.
Bu kameraları kim söktürdü peki?
Yasin sökmüş. Yasin yapmış, Yasin sökmüş.
Yani Yasin de Kadir'le evliyken bu eve gelip gidiyor muymuş?
Bakın onu bir şey diyemeyeceğim. Kadir'le 1-2 yıl birlikte oturdular, sonra nikah yaptılar. Ondan sonra işte Yasin para vermiş, boşanmış.
Diyorum inan müsaadenle.
Şimdi ev sahibi de bunu söylüyor. Mevzu şu, tüm bunları yani Seda diyor ki işte bunlar oldu gitti. Ne umursuyorsunuz ki diyor. Yani Seda'daki bu rahatlıktan istiyorum diyeceğim de olmayacak şimdi.
Gitmiyor. Evet, evet.
Yani şey anlamında olmayacak. Yani inanılmaz bir özgüveni var Seda'nın.
Evet, çok fazla.
Var. Acayip bir özgüven. O özgüveni Allah hepimize versin yani.
Ha.
Anladın mı? Bu kadar hatalarına rağmen insan böyle nasıl özgüvenli olabiliyor? Ben de mağdurum diyor. Mağdurum da mağdurum diyor. Şimdi mağdur
Evet.
Hiç de mağdur değil.
olan insan. Ya vallahi çok özür dilerim ama bu görüntü işte mağdur olduğunu insanın göstermiyor.
Yani. Hayır.
Şu yayınlayın arkadaşlar şu TikTok görüntülerini.
Aynen.
Verin ekrana. Verin.
İşte mağdur değil.
Dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim, dilim yandı, amanın amanın. Döküldü kilim yandı, ben sana hayranım.
Efendim? İşitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. E haydi bana müsaade. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin?
Olur olmaz gülesim geliyor. Öpü öpü öldüresim geliyor. Oradan buradan gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor.
Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, sana sarhoş oldum yollarda.
Bile bile geldim ben sana, yüreğimi verdim al sana. Durup dururken bak bu hayat hareket lazım.
Şimdi şunu da açıklayayım. Şimdi Seda aslında, bakın Seda aslında canlı yayına gelip ve sizin gözünüze bakarak size yüzleşmek, ben mağdurdum diyor. Bu görüntülerde ben mağdur olan birini, bir insanı görmüyorum.
Hayır. Evet.
Mağdur değil yani.
Değil, değil.
Mağdur yani ama neyse gelip sizin gözünüze bakarak sizle yüzleşmeye geliyor o özgüveniyle.
Gelsin bekliyoruz.
Gelmek istiyor ama Yasin engelliyor. Çıkamazsın, gidemezsin, onlar kim ki?
Gelsin ya.
Yani Yasin sizi silmeye hazır. Yani neyse şu eve bir gidelim bakalım Seda konuşacak mı? Mehmet orada şu anda Seda'nın evinin olduğu yerde. Seda bak az önce bir sağlık çalışanı aradı ve dedi ki şu soruyu sorar mısın Mehmet? Sağlık çalışanı dedi ki hastaneye geldi 2023 yılında bir kürtajı kendi imkanlarıyla sonlandırmaya bebeği işte sonlandırmaya çalışıyor. Bu bir cinayet aslında da gebeliği sonlandırmaya çalışıyor. Bir hanımefendiye sorsana bunu neden yapmış? Hadi bir sor lütfen. Evde mi?
Tamamdır Didem Hanım, daha önce de biz kendisiyle konuşmak için eve geldik. Yine Yasin evde olmadığını söyleyebilirim. Seda Hanım evde kendisi ama Yasin'in korkusundan hiçbir şekilde dışarıya çıkıp da bizimle konuşmak
Hayır, Yasin'den
Yasin'in korkusu.
istemiyor.
korkmuyor o.
Hayır,
O
Daha önce de kapısını
Yasin'den
Yasin'den korkmuyor,
çaldık
korkmaz.
yok.
ama hiçbir şekilde
Vallahi aynı fikirdeyim sizinle.
dışarıya çıkıp bizimle iletişime geçmiyor Didem Hanım.
O onu korkutur.
O korkmaz.
Seda Hanım.
Seda'nın ben Yasin'den korkacağına hayatta
Seda Hanım.
Bence Yasin
inanmam.
Bakın iddialar var.
Seda'dan korkuyor. Aynen, Yasin korkutur.
İddiaları cevaplayacak mısınız?
Ay Sedacığım, senin hakkında bayağı ağır iddialar var.
Ziline de basalım Didem Hanım.
Bir gebeliği sonlandırmaya çalıştın, ceninin rahminde biraz kaldı, sonra hastaneye gittin. 2023 yılından bahsediyoruz. O sırada Yasin'le berabersin sen. O Yasin'in bebeği mi? Onu mu öldürmeye çalıştın karnında? Ya da bunu Yasin'den saklamaya mı çalıştın? Bunu da Yasin biliyor ve bunu evet diyorsa pes diyeceğim yani. Her şeyle kabul ediyor.
Seda Hanım.
Vay.
Kaç tane Yasin var kim bilir.
Bakın iddialar var, sizinle konuşmak istiyoruz. Bu iddiaları sormak istiyoruz.
Bu arada 17 yaşında bana zorla fuhuş yaptırdılar. O da yalan.
Yalan.
Evet.
Yani tabii reşit olmadığı için ama o sırada ailesi de onu arıyor. Ne dedi Mehmet? Bir şey söyle. Söyle Mehmet. Ha, çıkıyor mu dışarı?
Hiçbir şekilde cama da vurduk, kapıyı da çaldık, zilini de çaldık. Cevaplamıyor Didem Hanım, dışarıya bile çıkmıyor. Şu anda evde olduğunu da söyleyebilirim.
Ya, ışıklar falan yanıyor mu?
Seda Hanım.
Car car konuşuyordu yani, şimdi neden kaçıyor?
İçeriden ses geliyor. Bizim programımızı izliyor Didem Hanım şu anda.
Tamam, şöyle yapalım. Tamam. Sen bir kenarda dur, biz bir evi görelim. Sevgili Esengül, sen bir seslenir misin hanımefendiye?
Yani ilk günlerde car car konuşuyordu, bağırıp çağırıyordu. Ondan sonra nedense kendini içeri kapattı.
Yani gayet
Çık dışarıya.
Bunları yapan sensin yani.
özgüvenli.
Suçumuz varsa çıksın konuşsun.
Sensin bu pislik.
Bir şeye rağmen vazgeçmezse Seda'dan. Siz buraya gelmeden önce birçok yöntem denemişsiniz değil mi?
Evet evet, çok dene. 2 ay mücadele ettik biz bununla.
Çok denedi. 2 ay oldu. 2 ay.
2 aydır bizim evimizde huzur kalmadı. Biz 2 aydır
Ya biz hep bir
Peki sizin bu
gözümüzün yaşı.
şeyleri gün yüzüne çıkardık.
mesela bir şey, bunlara inanmadı mı?
Ya bir şekilde kamufle etmeyi başardı.
Hayır, Seda mı kamufle etmeye başardı?
Evet evet, kamufle edip Yasin'i kendine inandırmayı başardı.
Hayır, ilk baştan bence inanmıştı Didem Hanım ama sonradan ne oldu bilmiyoruz. Gerçekten hani bunun mahcubiyetini de çok yaşıyordu Yasin bize.
Evet, özür de diledi.
Defalarca özür diledi bizden.
Ne dedi size kardeşiniz?
Hani bunu size yaşattığım için özür dilerim dedi.
Evet.
Çok dedi bunu. Ama işte sonradan ne oldu, hani ne şekilde böyle oldu hiçbir bilgimiz yok.
Senin hayatını bitiririm diyor buna, oğlana.
Evet evet, bir ses kaydında da öyle diyor.
Evet.
Ha, Yasin'e?
Yasin'e diyor ki benden boşanırsan diyor, beni bırakırsan ben seni bitiririm diyor.
Evet evet.
Ya bu kez Yasin'e hangi suçu atacak sizce?
E işte onun için diyor,
İşte bilmiyoruz.
Bilemiyorum.
Yani onun
senin hayatını
Desek o.
planını daha önceden hazırlamıştır.
bitiririm diyor.
Şimdi yayınlarımızı Sivas Emniyet Müdürlüğü yakından takip ediyor.
Evet.
Divri Emniyet Müdürümüzü, her ikisine de sevgilerimi saygılarımı iletiyorum. Yakından takip ediyor. Ama tabii şu anda kimse şikayetçi olmadığı için, resmi bir de nikah olduğu için onların da eli kolu bağlı.
Allah razı olsun.
Şu an bizim de elimiz kolumuz bağlı.
Evet.
Sadece Yasin'in gözlerini açıp gerçekleri görmesi gerekiyor. Ama Yasin'in nasıl tehdit edebilir ki sizin oğlunuzu?
Bitiririm diyor seni.
Ya bitiririm ne demek yani?
İşte bilmiyoruz.
Yani çok özür dilerim ama yani Şeyde mesleği kepçe operatörü, tamam mı?
Evet.
Evet.
Bir mesleğini yapıyor. Yani bir siyasetçi değil,
Evet.
Değil.
ne bileyim bir devlet görevlisi değil, bir şey değil. Yani neyle tehdit edebilir ki bir kepçe operatörünü yani?
Artık ya elinden ne geliyorsa, ne
Neyle bitirecek yani?
İşte elinde ne var onu bilmiyoruz yani kullanabileceği.
yapacaksa artık. Ne yaptıracak ama. Buna ne yaptıracak?
Ne yaptırdı ya da ne yaptı.
Yani özür dilerim ama Yasin'in uygunsuz fotoğrafları olsa ne yazar?
Yani.
Ne olacak yani? Hepiniz bir şey söyleyeceğim. Yani siz her şeyle Yasin'i kabul ediyorsunuz değil mi?
Evet
Ediyoruz.
Oğlunuz.
yani bugün gelsin
Tabii
Bize dönsün
bugün
ki ben oğlumun
tamam. Aynı anda
yeter.
peşindeyim.
konuşmayın. Söyle Taceddin Bey.
Ben oğlumun peşindeyim. Ben oğlumu orada orayı bıraktıktan sonra yine benim oğlum o. Ama şimdi değil. Şu anda değil.
Yani yeter ki dönsün.
Yeter ki dönsün.
Seher'cim sen bir seslenir misin kardeşine?
Dön gel oğlum.
Bir dakika dur.
Yasin bizim kapımız sana açık. Dön gel bak. Gel sen de biliyorsun yani bunun olmayacak bir şey olduğunu.
Yani.
Lütfen bak bizim kapımız sana açık.
Yani şöyle.
Annem babam da burada ağlıyorlar bak.
Bu arada emlakçı da bizim arkadaşlarımızı tehdit eden emlakçı da neydi adı? Satılmış Bey de.
Satılmış.
Satılmış Bey de şunu söylemiş. Demiş ki biz onun fuhuş yaptığını biliyorduk, duyduk yani. Bu Divri'de Seda'nın konuşulan bir şey.
Hı hı. Evet.
Yani.
Biz bunu nasıl kabul edelim Didem Hanım?
Acaba bilemiyorum sizinle mi yani tehdit ediyor? Ben anneni babanı öldürürüm diye mi tehdit?
Evet. Biz bunu nasıl kabul ona?
Ya Didem Hanım muhakkak bir şey var ama ne var bilmiyoruz. Yani gerçekten.
Ne olduğunu çözemedik.
Hani Yasin bu değil yani.
Bu Yasin imkanı yok.
Yani bizim gördüğümüz Yasin karısına sırılsıklam aşık.
Değil
Yani fuhuş,
Değil değil hayır.
değil değil.
önceden fuhuş yapsa bile yeni bir sayfa açtım diyor. Fuhuşu beni ilgilendirmiyor diyor.
Bak
Yani baksanıza ikinci eşinden boşansın diye Seda'yı avukat bile tutmuş.
evet.
Yani anlatabiliyor muyum? Son bir kez Yasin'le konuşacağım. Ondan sonra ben kendim bizzat konuşacağım.
Tamam.
Ondan sonra size bir haber vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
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 Şimdi...